Selam. Bugün neredeyiz? Koton mağazasındayız arkadaşlar. Bu dezenfektandan da anlayacağınız üzere bütün koton mağazalarında aynı dezenfektan var. Aynı e, renklerde ve yazılarda olan e, girişte bizi karşılayan dezenfektandan da var. E, bu nedenle koton mağazalarını çok seviyoruz. E, ve bu şekilde bir giriş yaptık. Özlediniz değil mi kotonu? Ben de çok özledim. O yüzden hadi bakalım alışverişe neler varmış, neler indirimdeymiş. Bu arada e, şu siyah kaşenin fiyatını hemen e, kotonun müthiş ışıklarından görebilecek olursam size ileteceğim. iki yüz kırk dokuz lira doksan dokuz kuruş, yanlış görmediysem arkadaşlar. Evet, e, inanılmaz bir ışık var. Etiketler deli gibi parlıyor ve telefonum e, odaklanma problemi yaşıyor. Daha doğrusu kameram odaklanma problemi yaşıyor. Bu nedenle de videoyu kısa tutacağım ve görebildiğim bütün fiyatları, etiketleri size iletiyor olacağım arkadaşlar. Ben bu arada konuşurken çok tatlış bir krem e, kazı şeyi, kaşeyi geçtim, ilerledim. Ona geri dönüp bakabilirsiniz. İnanılmaz tatlı, inanılmaz güzel bir kaşeydi çünkü çok beğendim. Şimdi bu tatlı pembe kaşemizin de fiyatını e, görmek istiyorum. Odaklan. Evet, yüz doksan dokuz lira doksan dokuz kuruş. iki yüz lira arkadaşlar. Sadece iki yüz lira. Niye? Çünkü çok tatlı. Şu zoomladığım koyun yünü ve yaldızlı güzel kaşemizin fiyatına da bakacağız. Bakar mısınız ama çok güzel. Bunu kesinlikle kapakta kullanmalıyız. Evet, e, ortağım beni dinliyorsan bunu kapağa koy. Canım benim zaten e, o da koyacaktır diye düşünüyorum. Siz izlerken bunu da kapakta görmüş olacaksınız. yüz yetmiş dokuz lira doksan dokuz kuruş bu güzel kaşemizin de fiyatı. Çünkü sezonda trendlerde. Evet, bir de e, şu tarz pelerinler yapıyor Koton her sezon. Aslında çok güzeldi baştan ama artık bence sıkmaya başladı. Çünkü hiç e, favori bir ürün değil diye düşünüyorum. Zaten fiyatını da ona göre belirlemiş. İnşallah göreceğim. yetmiş dokuz lira doksan dokuz kuruş bu yaldızlı pelerinin de fiyatı. Neyse, bunu geçiyoruz. Hemen e, önden büzgülü, iple büzdürülmüş şekilde bir bluz yapmışlar. Yaldızlı bir bluz. Gayet olabilir. Rengi bej, güzel. Model, e, yeni model, yani yeni sezonlarda olan bir model. kırk dokuz lira doksan dokuz kuruş. Bu bluzumuzun da fiyatı. Hemen o halde ilerliyorum. Kadife daha e, simli, daha doğrusu kendinden yaldızlı bir e, trikomuz daha var. Bluzumuz daha var. altmış dokuz lira doksan dokuz kuruş, yine bej renklerinde. Dediğim gibi sezonda zaten bej rengi e, öne çıkan renkler arasında arkadaşlar. Bir de Gri bir kaşeye denk geldim. Bu renge bayılıyorum gerçekten. Çok tatlı. Tam böyle e, çakıl taşı renginde. Güzel bir kaşe. Yeri çok çok böyle kalın kalın. Güzel bir kumaşı var. Öyle ince dandik kaşelerden değil asla arkadaşlar. Hemen fiyat görmek istiyorum. İçine de çok güzel böyle bir e, sıfır yaka balıkçı bluz koymuşlar. Triko koymuşlar. Onu da beğendim. Bluzu da beğendim. Kaşeyi de beğendim. Hemen ikisine de ulaşmaya çalışacağım. Gerçekten fiyatları çok e, uyguna benziyor. yirmi dokuz lira trikomuzun fiyatıymış. Evet, şimdi kaşemizin fiyatına ulaşmaya çalışacağım. Tam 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 tam. Evet. Bana yardımcı olacaklar hemen. Size iletiyor olacağım bu güzel kaşemizin fiyatını. Evet, burada yüz doksan dokuz lira doksan dokuz kuruş, yani iki yüz lira arkadaşlar. Ee, anladığım kadarıyla beğendiğimiz kaşelerin fiyatı bugün Koton'da iki yüz lira. Hemen devam edelim o zaman. Önümüze neler çıkacak başka? Gerçekten güzel ürünler var. Ee, bu odaklanma problemini yaşıyorum ama çok güzel ürünler olduğu için, e, videoyu harcamak istemedim. Sizlere yine de göstermek istedim. Bu çok tatlı bebek mavisi bir kaşe, kısa kaşe ceket. Yani sezonun öne çıkan parçalarından, bütün Instagram fenomenlerinde buna benzer, e, ceketler gördüm. O yüzden çok trend olduğunu düşünüyorum. Zaten biraz da modayı onlar belirliyor gibi bir durum oluştu son zamanlarda. E, onu görmüşken hemen şu blazer'ı göstermek istiyorum. Gerçekten, e, bu da hoş bir model. Böyle kotların üstüne, e, gayet cool durabilecek bir model. yüz yetmiş dokuz lira doksan dokuz kuruş bu blazer'ın fiyatı. Hemen, e, kaşemizin de fiyatını arkadaşım bana yardım etti. E, onu göstermek istiyorum. Hazırlandıysa eğer. Evet. Hazırlanmamış. Çünkü neden? Fiyat, fiyatı yok. Fiyatım yok. Evet, fiyatı yok. Tamam, devam edelim o halde. Omuzlardan koyun yünü gibi görünen, e, krem bir kaşe yapmışlar. Omuzları tüylü yani. Güzel de olmuş ama mavi kadar beğenmedim, ne yalan söyleyeyim. Neyse, devam edelim. Siz Koton'a gidip fiyatına bakabilirsiniz. Muhtemelen çok pahalı bir şey değildir zaten. Ta, tam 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 tam. Ve beyaza gidiyorum çünkü siyah beyaz olanı daha size, e, daha önceki Koton videolarımda göstermiştim arkadaşlar. Ee, oradan girip bakabilirsiniz. doksan dokuz lira doksan dokuz kuruş beyaz bluzumuzun fiyatı. Belden lastikli, böyle, e, omuzları balon, e, karpuz kol gibi. Gayet güzel, çok böyle eski zamanları anımsattı bana ve çok, e, tercih ettiğim bir kesim gerçekten. Ben beğendim, memnun kaldım. E, satın da alabileceğim bir ürün aynı zamanda. Hemen şöyle penye rahat bir etek gördüm. Aramak, e, ihtiyacı olanlar koton mağazalarında bulabilirler. E, siyah penye etek.
Devam edelim o halde. Bakalım başka neler varmış Koton mağazasında. Tarçın, kadife bir bluza denk geldim. Evet, e, yarım balıkçı kırk dokuz lira doksan dokuz kuruş bu ürünün de fiyatı. Hemen e, evet güzel simli karpuz kol bir bluza denk geldim. Önü düz kesim. Gayet güzel. Son zamanlarda öne çıkan parçalardan. Bu da hemen fiyat bakmak istiyorum. altmış dokuz lira doksan dokuz kuruş. Bu simli bluzumuzun da fiyatı gayet şık bir parça. Alınıp her şekilde kombinlenebilir. Aa, bak bu güzelmiş işte. Evet, yanlardan büzgülü, ee, yine e, yaldızlı bir kadife kumaşı var. Yeri güzel, yumuşak. Dekoltesi var. Güzel bir parti elbisesi. doksan dokuz lira doksan dokuz kuruş, yüz T L arkadaşlar. E, kesimi modeli gayet güzel. Aa, çok güzel. Evet, kapak resmimizin ikincisini bulduk. Hemen söylüyorum buradan. Bu da kam kapaklı güzel bir ürün. Evet, ben size vedalaşa durayım. Siz de bu ürünü inceleyin bu videomdan, videomun devamında o halde. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum bırakmayı unutmuyorsunuz. Aşağıya Instagram hesabımı bırakıyorum. Oradan da beni lütfen takip edin. Eğer başka gezmek istediğiniz mağazalar varsa yorumlara bildirin. Dönüş yapıyorum. Hepinizi çok seviyorum. İyi günler dilerim. Hoşça kalın.